Kapıya beni getirdiklerinde arkadaşlarımın tabii ki o hali görünce senin aklına ne gelir? İki oğlum da asker. Kapıda komutanlar seni karşılıyor. Kapını onlar açıyor. Sorduğum tek kelime hangi oğlum? Mutlaka biri şehit artık bu bayraklar asıldığına göre. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'ım sen verdin sen aldın. Sen de bizi huzuruna tertemiz al. Ona layık anne baba eyle. Buna herkes şahittir. Rabbim de şahittir. İnşallah orada şahit olsun.
Bir yiğit gurbete gitse, gör başına neler gelir. Garip sılayı andıkça yaş gözüne.